Galatasaray Wilfried Zaha ile galibiyete koştu. 230 milyon euroya 20 milyon euro kadro değeri. Dön bize İsmet. Evet kral. Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında Galatasaray ligin formda takımlarından Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup etti. Galatasaray'ın galibiyet gollerini 33. ve 51. dakikalarda Wilfried Zaha kaydetti. Kasımpaşa'nın tek golü ise 54. dakikada Omero'dan geldi. Bu sonuçla maç fazlasıyla 31 puana yükselip ardından da Fenerbahçe'nin mağlubiyetinden sonra liderliği devam ettiriyor. 18. sırada kalan Kasımpaşa ise 5. sırada yer aldı kral. Ne demek istersin bu maçla ilgili? İsmet, bir de kadroyu alalım. Dizilişi alalım. Dizilişi bir verelim o arada. Evet, hem kadro geldi.
Yücel. Yücel.
Evet kral, seni dinliyoruz.
Galatasaray Kasımpaşa maçı çok önemli bir maçtı. Ama Kasımpaşa da 20 milyon euroluk takım olmasına rağmen hakikaten bu senenin en formda, en çok gol atan, en çok gol yiyen, keyifli bir futbol takımı olan bir Kasımpaşa'yla Galatasaray maçı çok enteresan geçti. Güzel geçti, keyifli geçti, zor geçti. Bu da bir gerçek. Bunu kabul edelim. Yani zor maçları kötü oynarken 3 puan kazanırsa bir takım ancak şampiyon olur. Nitekim de Galatasaray kötü oynarken, zorlanırken kazandı ve 3 puan aldı. Haftaya avantajlı girdi. Bu da ayrı bir gerçek. Şimdi yine söylüyoruz.
Kral, kral, kral.
Galatasaray,
Merkezde savunma göbeğinde Nelson'la Davinson Sanchez'i nasıl buldun? Yani sola Abdülkerim yakıştı mı sence? Bence yakışmadı.
ben yakışmadığı düşüncesindeyim. Yakışmadı da ortada ama bizim kanalda arkadaşlar Sport Dijital'de yani Bayern Münih maçının provası denildi ama Allah aşkına Bayern Münih ile Kasımpaşa bir mi? Mümkün mü? Böyle bir söylem var, yaptılar. Ben tabii ki kabul etmedim. Bayern Münih'in futbolcu değeri 809 milyon euro. Sen de biliyorsun. Böyle büyük bir takım. Çok kaliteli futbolculardan kurulmuş bir takım. Ama şu da bir gerçek ki Galatasaray dün ya geçen gün oynadığı 90 dakikada hiçbir bölümünde iyi futbol sergilemedi Yücel.